Dünyada meydana gelen son afetleri ve felaketleri biraz anlatmamız lazım. Ee, değişik şeyler oluyor şu anda. İtalya'da büyük bir sel baskını olmuş. Ee, Kuzey Afrika'da yine e, afetler meydana geliyor. Ee, Arap ülkelerinde yine keza öyle. Dünyanın farklı yerlerinde farklı şeyler meydana geliyor. Yellowstone e, süper volkanı bölgesinde yine hareketlenmeler var. E, on kilometrelik bir çatlak meydana gelmiş. E, bunu bilim adamları göstermişler. E, orada yine bir hareketlenme var. Ondan sonra İtalya'daki Campi Flegrei bölgesinde hareketlenme var. sekiz yüz elli kilometrelik e, alanı e, boşaltmışlar. Köyler, kasabalar hepsi boşaltılıyor tedbiren. Herhangi bir şey olabilir diye. E, burada da hareketlenme var. Yine Vezüv'de de hareketlenme var. Ufak ufak e, şeyler, e, lav çıkartmaları söz konusu. Ama tabii ki e, genelde bu tür şeyleri e, medyada çok fazla göremiyorsunuz. Çünkü neden? Artık e, medyada ciddi haberler yapılmasını istemiyorlar. İnsanların uyanışını istemiyorlar. E, haliyle de e, adamlar zaten görüyorsunuz küreselciler özellikle e, dünyanın felaketi için ellerinden geleni yapıyorlar. Yani şimdi insanlar kurtulsun diye neden yani bu tür haberleri çıkarsınlar ki? Ancak lokal haber kanallarıyla veya o bölgede yaşayan insanlar eliyle yani bunları öğrenebiliyorsunuz. İşte onları da ne yapacaksınız? İşte çeşitli e, videolardan, e, yerel haber kaynaklarından, işte haber siteleri oluyor biliyorsunuz. E, kişilerin açtıkları blog sayfalarından e, öğrenebiliyorsunuz yani. Onun haricindeki kaynaklara zaten artık güven yok. Bir bakıyorsunuz adam mesela diyor yedi şiddetinde deprem oldu diyor. Aslında o dokuz on şiddetinde. Çünkü neden? Devletler e, yabancı yatırımcıları özellikle kaçırmak istemiyorlar. Turistleri de kaçırmak istemiyorlar. Onun için depremleri mesela küçük gösterirler. iki üç puan küçük gösterirler. E, afetler meydana geliyor. Bunların çoğunu örtbas ediyorlar. Görmezden geliyorlar. Dediğimiz gibi yine çıkarlarına ters düşeceğini düşünüyorlar bu tür şeylerin. Ee, insanların da yani hemen bahanesi de üretiliyor zaten. İnsanlar galeyana gelmesin, insanlar korkmasın. Yani tabii adam şeyini düşünüyor yani hani e, kılıf uydurmaya çalışıyor yaptığı işe. Aslında gizliyor yani. Yarın Allah muhafaza daha büyük bir şey meydana gelse ne olacak? O insanlar olduğu yerde ölüp gidecekler. Ama umurunda mı? Değil. E, velhasılı yine başka başka şeyler de meydana geldi. Geçen günlerde onları anlattık. Ee, bir iki bir şey daha vardı.
Cezayir'de son iki üç gündür e, şey var. İki tane güneş görülüyor. Bir tanesi tepede, bildiğiniz sarı renkte, bir tanesi kızıl renkte aşağıda görünüyor. İki tane güneş. Bu iki üç gündür devam ediyor. Çin'de ateşten sütun, e, yani plazma deşarjı dört gündür varlığını sürdürüyor. E, yedi güne tamamlanırsa bu yine bu Nibiru'nun gelişinin alametlerinden bir tanesi sayılıyor. E, onu, onu şu anda izliyoruz. Neler olacak, neler bitecek onlara bakıyoruz. Cezayir'de müthiş bir kum fırtınası olmuş ama böyle bir kum fırtınası herhalde hiç görülmemiştir. Kıpkızıl. Kıpkızıl yani bu nasıl oluyor yani böyle? Normal bir kum fırtınası değil bu. Ee, yani başka bir şey olmuş, kum, fırt- kum fırtınasına denk gelmiş. Yani artık o ne olabilir? Dediğimiz gibi e, her zaman e, Nibiru. Yani Nibiru'nun e, kuyrukları dünyanın çeşitli yerlerinden böyle hizalandıkça, yani çeşitli yerlerinden geçtikçe, yani biliyorsunuz kuyruk e, sabit kalmıyor, hareket halinde. Kuyruk böyle e, belli bir yerden hizalanarak geçtiğin, geçtiği zaman onun e, üzerindeki işte şeyler, demir oksitler, ondan sonra yağ tabakaları, e, gazlar, meteor parçaları vesaire yeryüzüne düşüyor. İşte ne oluyor? Böyle çeşitli fenomen görüntüler meydana geliyor. Gökyüzünde mesela yangınlar meydana geliyor. Her taraf kızıla boyanıyor. Kızıl e, kumlar, kızıl toz parçaları yağıyor dünyaya. Evet. Amerika'da da e, son günlerde ilginç gökyüzü manzaraları var. İki tane güneş çıkıyor Amerika'da. Birçok eyalette bu görüntülenmiş. Artık iki tane güneşe sahip Amerikalılar. Yani e, onlar da şaşırmış durumda. Güneşin şu anki durumu e, durumu da yani görüntüsü de tabii ki insanları ürkütüyor. Yani bildiğiniz e, böyle sarı açık tondaki şey gitmiş, adeta kızıla bürünmüş bir güneş gelmiş. Bazı yerlerde tamamen kızıl görünüyor. Bazı yerlerde etrafı kızıl görünüyor. Yani artık e, şey değişti, yani güneşin görünümü de değişti. E, Nibiru artık iyice yaklaştı. Onun için de onun etkileri de arttı. Yani güneş kendisi kızıllaşmıyor. Güneşin güneşle dünya arasında bir kızıllık, yani toz tabakaları, ondan sonra duman tabakaları vesaire olduğu için ışık, e, güneşten ışık kırılarak dünyaya gelirken ne oluyor? Kızılmış gibi görünüyor yani. Olan olay bu. Dünyanın iki türlü hareketi var biliyorsunuz. Bir tanesi kendi etrafında dönüşü.
Kendi ekseni etrafında diyelim. Bir tanesi de güneşin etrafında dönüşü. Yani yörüngesel hareketi. Şimdi kendi etrafında dönüşünde bunun e, bazı işte grafiksel açıklamaları var işte. E, savrulmaları oluyor daha doğrusu yani. E, yıl içinde güneşe yakın olduğu konumda, yani yaz mevsimi yaşandığında e, bu savrulma biraz daha azalıyor. Ama e, kış mevsimi olduğunda bu savrulma giderek artıyor. İtme çekme kuvveti işte aslına bakarsanız bu, bu, bu şekilde gösteriliyor yani. Güneşin itmesi çekmesi. Bunun haricinde bir de tabii ki Nibiru'nun itip çekmesi olayı var. Yani o Şira'nın itmesi çekmesi de olayı yok. İtme çekme olayını Nibiru'yla Güneş yapıyor şu anda. Aslında yıllardır o yapıyor yani. sekiz nokta altı ışık yılı, yani sekiz nokta altı trilyon kilometre uzaktaki bir e, yıldızın yani dünya üzerine etki etme ihtimali yok. Yani şimdi e, biraz da ölçümle konuşmak lazım. E, bilimle konuşmak lazım yani. O kadar uzaktaki bir yıldızın dünyaya etki etme ihtimali yok. E, ama bizim güneş sistemimizdeki bir şeyin, yıldızın dünyaya etki etme ihtimali elbette var yani. Rusya'da da fenomen görüntüler kaydedilmiş. Adeta böyle gökyüzü ikiye yarılmış böyle. Ortasında bir masmavi görünüyor. İki tarafında da böyle bulut, bulutsu yapılar var. Değişik böyle fenomen yapılar var. Tabii ki bu bulutsu yapıların oluşması yani normal şeyler değil, normal durumlar değil. Yine bunların hepsi Nibiru'nun Rusya üzerinden geçişiyle alakalıdır yani. Yani şey yaptıkça kuyrukları geçince, hatta oradan iki tane kuyruğu aynı anda geçmiş. İki kuyruğu aynı anda geçmiş. Orada bir şey oluşturmuş. Yani tabaka oluşturmuş gökyüzünde. E, orta kısmına bakıyorsunuz açık. Zaten bu e, şey manzara zaten normal bulut değil yani bunlar. Normal bulut değil. Orada bir e, tabaka meydana gelmiş. Su buharından da olabilir. Başka bir şeyden de olabilir. Çünkü yani e, şey kuyrukları sıcak olduğu için haliyle atmosfere yakın geçtiği zaman haliyle ne olacak? Su buharı oluşturuyor yani. Yani e, Rusya'da artık Nibiru'nun e, etkilerinden nasibini almaya başladı. Ankara'da e, siz de görmüşsünüzdür, devasa bir e, şey meydana gelmiş, rüzgar meydana gelmiş. Fırtına mı diyelim artık, ne diyelim bilmiyorum. E, iki kişilik mi, üç kişilik mi bir koltuğu resmen yani kaldırıp başka bir binaya fırlatmış atmış. E, bu durum son on yıldır özellikle giderek artıyor yani. Hani bu fırtına çıkması olayı giderek artıyor. Sayıları da artıyor, gücü de artıyor. Yani ikisi de artıyor.
İşte ne oluyor? Ee, dediğimiz gibi Nibiru yaklaştıkça yine bu tür yani olayların görülmesi giderek artacak. Fırtınalar çıkacak. Bakın geçen aylarda sadece Akdeniz bölgesinde on altı tane aynı anda fırtına meydana geldi. on altı tane. Ee, yine dünya çapında böyle çok sayıda fırtınalar, işte otuz tane otuz beş tane fırtına meydana geldiği zamanlar oldu. Artık e, bu tür şeylere hazırlıklı olmamız lazım. Evet. E, dünyanın en büyük volkan, volkanı olarak gö- gösterilen Tunga volkan, volkanı da tekrardan patlamış. E, biraz daha kuvvetli bir e, şey olduğunu, patlama olduğunu söylüyorlar. Akıntılar var. E, o da önemli bir gelişme tabii ki e, son zamanlarda. E, Danimarka tarafında gizemli sesler duyulmaya başlanmış. E, bu sesi hatta e, çevre ülkelerden de duyanlar olmuş. Yani çevre ülkelerde de duyulmuş yani bu tür sesler. Bunların hepsi tabii ki ne ile alakalı? Yine dediğimiz gibi Nibiru ile alakalı. İşte ülkelerin üzerinden kuyrukları geçtiği, geçtiği zaman ne yapar? Elektromanyetik atılım, plazma deşarjları, radyasyon atılımları, meteor atılımları, petrol yağ atılımları, gaz atılımları, özellikle işte e, metan gazı mı vardı? Metan gazı vardı yanlış hatırlamıyorsam. Atılı, o, onun atılımları, ondan sonra e, ateş topu atılımları, e, şey, frekans, frekans atılımları. Zaten elektromanyetik etki içerisinde o da var. Bu frekanslar iki türlü. Birisi çok yüksek sesli gürültü halinde, hani bir nesne e, bir yerden geçerken böyle vuuu diye geçer ya, o, o şekilde bir ses. Yani bu kuyruklar geçin, geçince, hatta şeyler e, uyduları Nibiru'nun e, giderek dünyaya yaklaştıkça tabii ki onlar dünyaya, dünyaya daha önce yani yaklaşacaklar. Çünkü onların kendi yörüngeleri var. Haliyle o yörünge etrafında hareket ederken Nibiru'nun ana gez- gezegeninden dünyaya daha yakın olacaklar yani. Onların gürültülerini duyacağız. Kuyrukların geçiş gürültülerini duyacağız. Onun haricinde bir de e, Nibiru'nun Schumann rezonansını duyacağız. Yani kalp atışını duyacağız. O da böyle bulup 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 şeklinde bir kalp atışı. Bu da yine e, e, frekansı yüksek bir e, şey. yirmi beş hertz e, değerinde bir frekanstan bahsediyoruz. E, aynı zamanda da çok tiz, e, çok tiz bir frekansla duyuluyor. Şu anda ülkemizde de pek çok insan bu sesi duyuyor. E, çok tiz bir ses yani böyle. E, ve bu süreklilik arz ediyor. Yani oldukça uzun zaman devam ediyor, sonra biraz kesiliyor, sonra tekrar devam ediyor. İşte bu tür yani sesler hepsi dediğimiz gibi şeyden gelen, Nibiru'dan gelen seslerdir bunlar.
Bu tür fenomenler işte giderek artıyor. Biz bunları yani iki yıl önce de söylemiştik. Şu böyle olacak demiştik. Söylediğimiz her şey tek tek çıkmaya başladı. Ee, yani Danimarka'da olması, Japonya'da olması, başka bir yerde olması değiştirmiyor. Bakın kuyrukların, e, kuyruklar hareket halinde üç tane kuyruğu var. yirmi beş milyon kilometre uzunluğunda. Kuyrukların geçtiği her yer etkileniyor. Yani böyle onun hizasından geçtiği yani böyle. Bir de hizalandığı şeyler var. Bakın Nibiru mesela hani hareket halinde ya, böyle bir gezegen diyelim. İşte üç tane kuyruğu var. Dünyaya doğru hizalandığı şey var bir de. Geçmenin yanı sıra bir de tam hizalandığı durumlar var. Onlar, onların süresi biraz daha uzun sürer. O hizalanma meydana gelirse daha yıkıcı etkiler yapar. Plazma atılımları işte o zaman oluyor. Yani o plazma deşarjları işte böyle zamanlarda meydana geliyor. Manyetosfer adeta çıldırıyor. Yani şu, şu anda manyetosferin durumunu görseniz içler acısı yani. Neredeyse yetmiş derece eğilmiş durumda şeyler, e, manyetik alanların şeyleri, kutupları. yetmiş derece eğilmiş durumda neredeyse. Yani manyetosfer adeta can çekişiyor şu anda. E, yine de dünyayı koruyor. E, tabii ki bu durum giderek yani değişecek. Giderek değişecek. Bu e, kütle çekiminden dolayı, yani iki tane e, gök cisminin birbirini çekmesinden dolayı tabii ki e, epey bir zamandır Ay da dünyaya yaklaştı. Manyetosfer içinde olduğu için Ay korunuyor. Ama aynı zamanda da kütle çekimi arttığı için dünyaya yaklaştı. yirmi yedi bin milden fazla yaklaştı yani Ay dünyaya. Onun için e, şu sıralarda daha büyük görünüyor. Evet, durum e, bundan ibaret. Dediğimiz gibi şöyle bir bakalım. Gökbilimciler ne demiş? Uzayda daha önce görülmemiş cisimler saptanmış. Yani aslında gör, görüyorlar, biliyorlar ama işte yavaş yavaş insanlığı böyle de hazırlıyorlar. Yarın öbürsü gün insanlar, aa bak bak böyle şeyler va- varmış derse, o zaman diyecekler ki bakın işte biz vakti zamanında açıklama yapmıştık. Gökyüzünde çeşitli cisimler var demiştik. Ama hangi cisim olduğunu, neden kaynaklandığını mesela izah etmiyorlar. Yani geniş açıklama yapıyorlar. Demiyorlar ki yani Nibiru gel- geliyor, yaklaşıyor yani. İşte saklamadır bu yani bunun adı. Evet. Ee, Hristiyanlıkta biliyorsunuz e, şey var. Mahşerin dört atlısı var. Bir de e, şey vardır. Yedi büyük günah vardır.
Yedi mühür vardır. Yedi de trompet vardır. Böyle yedi yedi gider yani. O günahlar e, mesela işlendiği zaman, yani tamam olduğu zaman, dünyada yaygın hale geldiği zaman ne olur? Bir tane mühür açılır. Bir tane trompet öttürülür. Bunu melek, meleklerin öttürdüğünü söylüyorlar. Bir trompet öttürülür diyor. İşte şu anda bazı ülkelerde trompet sesleri duyuluyor. Gökyüzünden yani. Trompet sesleri duyuluyor. O trompetlerin de işte bu günahlardan kaynaklı şeyler olduğunu, yani trompet sesleri olduğunu, beklenen seslerin olduğunu yani söylüyorlar Hristiyanlar. Evet, aynı zamanda bir tane daha şey vardı. Stratosferdeki gizemli sesler diye bir haber vardı. Bakın yani sesler, stratosferde gizemli sesler, gökyüzünde gizemli sesler. İşte Danimarka'da garip garip sesler duyuldu. Türkiye'nin falanca yerinde garip garip sesler duyuldu. Yani böyle şeyler, haberler, bilgiler artık giderek artıyor. E biz bunların nedenini hep izah ettik. İki yıldır, üç yıldır biz bunların nedenini izah ettik. Nedeni belli. Nibiru'nun yaklaşması. Bunların tek sebebi o. Tabii ki son ana kadar, yani Nibiru gökyüzünde böyle ay kadar büyüyesiye kadar birçok insan inanmayacak. Hatta gökyüzünde görülse bile diyecekler ki bu Mars'tır, Venüs'tür, bilmem nedir diyecekler. Hatta diyecekler gelip geçer canım, bir şey olmaz diyecekler yani. Ta ki ne zaman? İş işten geçesiye kadar. Birçok insan şu anda umursamazlığa vurmuş durumda. Ee, birçoğu diyor ki ya gelsen olacak diyor. Yani su mu basacak diyor. Dağlara kaçar kurtulurum diyor mesela yani. Dağlara kaçanlar kurtulamayacak. Bakın e, yani geçen de bir yazıda paylaştım. İşte nereler yok olacak, ne kadar insan mesela şey yapacak, ortadan kalkacak, hepsini mesela izah ettim. Biz bunları atıp tutmuyoruz bakın. Çeşitli kaynaklarda yazılan e, bilgilerdir bunlar yani. İnsanların e, insan sayısının ne kadar kalacağı mesela. Hazreti İsa'nın sultanlık döneminde, bakın sultanlık döneminde ki yani o en son dönemdir. Yecüc ve Mecüc kavminin çıkacağı, çıkacağı zaman da onun sultanlık dönemidir. En sondur. Yani kıyametten önceki en son gelişme Hazreti İsa'nın sultanlık dönemidir. Onun döneminde dünyada ne kadar insan kalıyor biliyor musunuz? Yecüc ve Mecüc hariç. Bakın. O apayrı bir şey. Ne kadar insan kalıyor biliyor musunuz? Hepi topu otuz bin insan kalıyor. otuz bin insan kalıyor. Bakın dünyada şu anda sekiz milyar insan var. Giderek işte üç tane büyük şey var. E, salgın var. Yani gerçekten bahsedilen veba olarak bahsedilir. Kırmızı, yeşil, sarı. Üç tane şey var, salgın var. Ondan sonra Dabbetül Arz var. Ondan sonra Melhame-i Kübra var. Ondan sonra çeşitli ülkelerde çıkacak iç karışıklıklar var. Ondan sonra e, Rum Müslüman Savaşı var. Ondan sonra e, işte Nibiru'nun gelişi var. Ondan sonra var oğlu var yani.
Hani bazıları diyor ki işte iki bin yirmi üç, iki bin yirmi dört sıkıntılı geçecek, iki bin yirmi beşte rahatlayacağız veya işte iki bin yirmi beş, iki bin yirmi beşe kadar sürecek, ondan sonra rahatlayacağız falan. Öyle bir şey yok. Bakın. Ee, Hazreti İsa'nın sultanlık dönemine, dönemine kadar Yecüc ve Mecüc çıkıp da onlar da helak olasıya kadar dünyada rahat diye bir şey yok. O, kimse bir tarafından bir şey uydurma, uydurmasın. Öyle şeylere kanmayın. Öyle bir, öyle bir şey yok. Hazreti İsa'nın sultanlık dönemi gelir. Yecüc ve Mecüc kavmiyle de çarpışır. On, onlar Allah tarafından helak edilir. Ondan sonra bir kırk yıllık süre vardır. Müslümanların yani rahat ettiği son asrı saadet dönemi olarak geçer. kırk yıllık bir dönemdir. Ondan sonra da zaten insanlar tekrardan sapıtmaya başlar. İşte birinci sur üflenir. İnsanlar böyle e, adeta ruhlarını te- teslim edecek gibi olurlar. Yani böyle üstlerinden bir büyük bir şey geçmiş gibi yani hissederler. İkinci sur üflenir. Müslüman olanlar, Müslüman olanların ruhları kabzedilir. Yani kalbinde e, küçücük bir kırıntı dahi olsa Müslüman olarak e, yaşamışsa onların ruhları kabzedilir. Son sur e, kafirlerin ve münafıkların üzerine şey yapar, üflenir. Son insanlar, son insanlar nasıl öldü diye Resulullah'a sormuşlar aleyhissalatü vesselam. İki tane çoban e, Medine'ye giriyorlar. Yani Medine'ye giriyorlar hayvanlarıyla. Bakıyorlar ki Medine'nin içinde vahşi hayvanlar var. Aa, buradan eskide, burada, buralar eskiden çok kalabalıktı. İnsanlar yaşardı burada diyorlar. Üçüncü sur o esnada üfleniyor ve o insanlar da düşüp ölüyorlar yani. Yani en son insanların ölümü de bu şekilde. Bakın Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bin beş yüz, bin beş yüz yıl öncesinde aslına bakarsanız hadislerle bize birçok şeyi anlatmış. A, e, anlattığı şeylerin, e, hadislerinin yüzde ellisinden fazlası ahir zamanla ilgilidir. Ama maalesef e, sonraki nesiller çok fazla bu konuları, bu konuları birbirlerine anlatmamışlar. Halbuki Resulullah Aleyhisselatü Vesselam ahir zaman peygamberidir. Artık en son peygamberdir, ahir zaman peygamberidir. En önemli konu da zaten ahir zaman konularıdır ki bu bir ilim dalıdır aslında. İlim dalıdır. Ama cehalet çok arttı. En dindarım diyende bile cehalet aldı başını gitti. İşte ne oldu? Ee, bakıyorsunuz adam bir şeylerden bahsediyor ama derme çatma bilgi almış yani. Oradan bir şey almış, buradan bir şey almış. İşte popülizm üretmek adına saçma sapan şeyler anlatıyor. Hadislerden hiç bahsetmiyor zaten. Hadislerden hiç bahsetmiyor. Ya sen neyi, neyi anlatıyorsun? Kime ne anlatıyorsun? Nereden, nereden uyduruyorsun bunları?
Ama kimse de kimse de mesela sorgulamıyor. Kimse de sorgulamıyor. İşin kötü tarafı o. Yani ne anlatırsa ee, öyle mi olacak, aa, böyle mi olacak? İlginç bir şeyler olsun da millete ne olursa olsun yani. İlginç bir şey olsun da ne olursa olsun. Yani peşine takılayım gideyim. İşte ben de bir şeyler konuşurum onunla ilgili. İşte bir takipçim artar. Bakın artık dünyanın yıkılması aşamasına geldik. Daha hala millet popülizm peşinde, ego peşinde, bilmem ne peşinde koşturuyor koşturuyor gidiyor. İşte gaflet denilen şey budur yani. Gaflet uykusu denilen şey budur. Sen hadisten bahsetmiyorsan, sünnetullah'tan bahsetmiyorsan, ondan sonra gerçek beşeri ilimlerle bir takım konuları anlatmıyorsan, senin anlattıklarının hiçbir kıymeti harbiyesi yoktur yani. Biz Türkler Maturidi itikadına sahibiz. Hoca Ahmet Yesevi'nin akımından, akımından geliriz. Bu ne demektir biliyor musunuz? En öncelikle aklı öne koymaktır ve ilmel yakinle Allah'a yaklaşmaktır. İlmel yakin ne demektir? Anlatacağın her konunun ayakları yere basacak şekilde bilimsel olarak, yani ister dini, manevi açıdan olsun, ister beşeri açıdan olsun, ister ikisi bir arada olsun, bilimsel açıdan izahını düzgün bir şekilde yapman, akılda sorulara yer bırakmaman demektir. Zaten e, Eşariye ve mütezilli akımlarından, itikatlarından bizi ayıran en önemli şey budur. Eşariye ve mütezille akımından olan insanları kandırması, aldatması, kullanma, kullanması kolaydır. Çünkü sadece kuru inançla yani e, bir takım şeyler yaparlar. Yani kuru inanca bakarlar. E, lafla hareket ederler yani. Yani onlara gazı verdim mi öyle giderler. Ama Maturidi itikadi e, hem inanca bakar, hem kalbi mutmain etmeye bakar, hem aklı ikna etmeye bakar. Bilimle, ilimle aklı ikna edersin, e, maneviyatınla da kalbini beslersin. Maturidi'nin özelliği budur yani. Hoca Ahmet Yesevi'nin e, farkı budur. Zaten onun için Batılılar, emperyalistler, bu küreselciler Türklerden korkuyor. Çünkü Türklerin itikadı Arapların itikadından veya diğer toplumların itikatlarından farklı. Ayakları yere basan, somut bir şekilde bilimle anlatan yani insanlar bunlar. Öyle kuru kuruya sadece inançla ben inandım. E inandın da kardeşim, senin inancını sarsacak bin türlü şey gelir başına yani. Gelmiyor mu? Geliyor. Bin türlü şey geliyor. Adamın önüne bir yem atıyorsun. Mesela şey oluyor, ne onun adı, saçma sapan bir fikriyat oluyor. Bir bakıyorsun peşine kadar takılıp gidiyor yani. E nerede kaldı senin itikadın? Ama ak- aklınla, hem aklınla bağlanırsan hem kalbinle bağlanırsan, bunun ağırlığını yüzde yetmiş bir de aklına verirsen, aklını ikna edersen, aklını yetiştirirsen, geliştirirsen, <coughs> doğruyla yanlış olanı nasıl ayı, ayırt edebileceğini bilirsen, doğruda nasıl sebat etmen gerektiğini de bilirsen, e tabii ki yani sen, senin inancını sarsma, e, sarsmaları ihtimali çok çok azdır.
Yani bu işin özü bu. Evet. Ee, gelişmelerden biraz bahsetmeye çalıştık. Dünya artık farklı bir yöne doğru gidiyor. Hem de hızlı bir şekilde gidiyor. Görebilene selamlar olsun. Ama göremeyene yazıklar olsun. Diyecek bir şey yok. Birazcık yani gözlerini açsalar e, farkına varacaklar. Bir de bir güzel söz vardı. Onu söyleyip bitir- bitiriyorum. Görmek istemeyen kadar kör olanı yoktur. Evet.